25 Kasım Stadyumu'nun TOKİ'ye devredilerek yerine AVM, rezidans, otopark yapılması fikrine karşı Edirne Kent Konseyi'nin koordine ettiği çalışmalar sürüyor. Edirne Kent Konseyi Başkanı adına Özer Demir, 1 Temmuz 2013 tarihinde yaptıkları 25 Kasım Stadı AVM değil yeşil alan olsun çağrısına kentine sahip çıkan 51 kurumun imza koyduğunu belirterek şunları söyledi.
Başlayalım. Edirne Kent Konseyi Koordinasyonu'nda kurulan 25 Kasım Stadyumu AVM değil Yeşil Alan olsun çalışma grubu olarak sizleri ziyaret etme niyetiyle buraya geldik. Ziyaretimizde ESO Yürütme Kurulu üyesi Aşkın Bey, Çevre Gönüllüleri Derneği Yönetim Kurulu üyesi Ziya Bey, Esnaf Odalarından Serhat Bey ve DAYKO İl Temsilcisi Bülent Bey ile birlikte bu çalışma grubunu yürütüyoruz. Bu çalışma grubumuzda ayrıca Türk Mimar Mühendis Odaları Birliği de bulunmakta. Hepimizin bildiği üzere 25 Kasım Stadı protokolle TOKİ'ye devredildi. Protokolle TOKİ'ye devredilmesinin ardından işte Edirne'ye 10-15 bin kişilik bir stat, 3-5 bin kişilik bir spor salonu yapılacak. Biz bunu Edirneliler olarak bu yapılacakların sevinçle karşıladık bunların yapılmasını. Ama şöyle bir sıkıntı söz konusu. Bunun karşılığında Edirne'nin en değerli yerinin TOKİ'ye devredilmesi bizleri üzdü ve rahatsız etti. Bu çerçevede de Edirne Kent Konseyi bir çağrıda bulundu. Gelin kente karşı bu kötülüğü yapmayalım. El birliğiyle Edirne'deki tüm sivil toplum örgütleri, siyasi partiler yan yana duralım. Evet, bu stadyum, bu stat ve spor salonu Edirne'nin ihtiyacı ve yapılması gerekiyor. Bu yapılsın ama bunun karşılığında da Edirne'nin en değerli yeri alınmasın.
Çalışma grubunu Edirne Kent Konseyi, Türk Mimar Mühendis Odaları Birliği, Edirne Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği, Edirne Ticaret ve Sanayi Odası, Edirne Çevre Gönüllüleri Derneği ve Doğal Yaşamı Koruma Vakfı temsilcileri oluşturuyor. Çalışma grubu 25 Kasım Stadı ile ilgili hazırladıkları bir raporu AKP İl Başkanlığı'na teslim etti.